Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Ebu Hureyre en fazla hadis rivayet eden sahabidir. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de onların o güzel yollarından gidenlerden eylesin. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Men vegâhullahu, her kimi Allah korursa. Neden? Şerre ma beyne lahyeyhi, bu iki çene arasının şerrinden korursa. Daha ve şerre ma beyne ricleyhi, bir de iki bacak arasının şerrinden korursa. Yani iki çene arası dil, iki bacak arası da şehvet. İşte hem dilin hem de şehvetin şerrinden Allahu Teala bir kimseyi korursa dehalel cennet, o kimse cennete gider. Elhamdülillah. Ne güzel müjde değil mi? Demek ki cennete götürebilecek işler de kolay, cehenneme götürecek işler de kolay. Cennete götürecek işler kolay ama o kadar da zor.
Dolayısıyla dili muhafaza etmek, efendim iffetini korumak kişiyi işte Efendimizin beyanıyla, müjdesiyle birlikte Allah'ın izniyle o kimse cennetlik oluyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Elimizden geldiği kadar dilimizi muhafaza edeceğiz. Haram, günah, çirkin işlerden uzak durmaya çalışacağız. Gıybetti, dedikoduydu, fuzuli işlerde bu tür şeyleri dilimizi bunlara alıştırmayacağız. Zikirdi, fikirdi, Kur'an'dı, tesbihattı, hayırlı, bereketli, güzel sözlerdi, sevaplı sözlerdi. Dilimizi bunlara alıştıracağız ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri cennet ehli olan okullarından kılsın. Tabi iffetimiz konusunda da Rabbimiz Celle Celaluhu nikahı meşru kılmıştır. Ama zinayı haram kılmıştır. Bu bir ihtiyaç. Yani şehvetin giderilmesi bir ihtiyaç ama Rabbimiz haram yoldan değil, helal yoldan gideriliyor. Yani su içmek nasıl bir ihtiyaçtır? Ama içki içmek ihtiyaç değil, o haram. Dolayısıyla nikah da meşrudur, bu da bir ihtiyaçtır. Ama bu tür kişi şehevi ihtiyaçlarını giderme konusunda helal yoldan, meşru yoldan bu ihtiyaçlarını gidermeli. İşte burada da neyi gördük? Demek ki bir kimse iffetini korursa, edepli, terbiyeli, ahlaklı, şerefli, izzetli, namuslu bir şekilde bir hayat yaşarsa ne olur? Efendimiz o kimsenin dilini de koruduğu zaman, iffetini de koruduğu zaman onun cennetlik olacağını beyan ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dilimizi de iffetimizi de koruyan, muhafaza eden kullarından eylesin. Şimdi burada şöyle bir incelik var. Onu ifade edelim. Hadis-i şerifte ne buyurdu Efendimiz? Her kimi Allah iki çenesi arasındakinin şerrinden, iki bacak arasındakinin şerrinden korursa, kim koruyormuş? Allah. Allah korursa o cennetlik olur. Demek ki yani biz bir gayret edeceğiz, bir çalışacağız. Fakat bizi başarıya erdiren kim? Allah'tır. Hani bazen biz ne yapıyoruz? Ben kazandım, ben ettim, ben başardım, ben ettim. Yahu tamam sen çalıştın ettin de o gücü kuvveti sana veren kim? Değil mi? O imkanı veren kim? Havayı suyu veren kim? O çalışma duygusunu, azmini, gayretini veren kim? Bütün bunları yaratan kim? Allah. Dolayısıyla insan bütün bu başarıları lütfedenin Allah olduğunu unutmayacak. Hani اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحِ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Bu Nasr suresinde bu fetih meydana geldiği zaman, Allahu Teala'nın yardımı, lütfu meydana geldiği zaman, insanlar da gruplar halinde İslam'a, dine girdiği zaman sen Rabbini hamd ile tesbih et diyor Rabbimiz, istiğfar et diyor. Şımarmak yok.
Yani ne tür bir başarı olursa olsun, işte İstanbul, yani Mekke fethedilmiş, insanlar gruplar halinde, kabileler halinde böyle fevç fevç Müslüman olmuşlar. Ne diyor Rabbimiz? İşte böyle bir durum olduğu zaman ne yapacaksın? Şımarmak yok diyor bütün Müslümanlara. Şımar ne yapacağız? Hamd edeceğiz, tesbih edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Dolayısıyla bir kimsenin başarısı arttığı zaman Allah'a hamd edecek. Bir kimsenin başarısı arttığı zaman bunu bana lütfeden Allah'tır diyebilecek. Bir kimsenin başarısı, zenginliği, makamı, mevki arttığı zaman bu bana Allah'ın bir lütfudur. O lütfetmeseydi ben bu imkanlara sahip olamazdım diyecek, kulluğunu artıracak, istiğfar edecek, zikredecek, tesbih edecek. Dinin özü budur. Şımarmak, efendim ben yaptım, ben ettim, efendim ben meydana getirdim, ben başardım, ben kazandım, işte ben olmasam buraları efendim yürümez etmez değil. Her şeyi yaratan Allah'tır. Dolayısıyla günahtan kaçındığımız zaman da Rabbimizin lütfuyla kaçınmış oluyoruz. Efendim bir helal bir iş yaptığımız zaman, ibadet işlediğimiz zaman da yine Rabbimizin lütfuyla yapıyoruz. Dolayısıyla nefsimize bir pay çıkarmayacağız. Çünkü nefise bir pay çıkardığımız zaman nefis kibir eder. Ucup var, kendini beğenmek. Yani şimdi insan kendini beğendiği zaman ne olur? Şeytan etrafına kümelenmeye başlar. Her türlü kötülüğü yaptırmaya çalışır. Kendini beğenmek çok tehlikeli. Kibir diyoruz ya, bu kibriya, ululuk, yücelik Allah'a mahsustur. Onun dışında herkes Allah'ın kuludur. Makamı yüksek olmuş, zenginliği çok olmuş, ilmi fazla olmuş, başarısı çok olmuş. Bu önemli değil. Önemli olan Allah katında nasıl bir kulluk sergilediğimiz, Allah katında nasıl ibadetlerimizi, efendim Rabbimizin emirlerini yerine getirdiğimizdir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin bizlere lütfetmiş olduğu bütün imkanların kıymetini, değerini bilen ve kulluğumuzu tevazu içerisinde idame ettiren kullarından eylesin. Her kimi Allahu Teala iki dudak arasından, onun şerrinden, dilinin şerrinden korursa ve iki bacak arasının yani şehvetinin şerrinden korursa o cennete girer. Güzel bir müjde. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şerifte ne buyurmuştu? Her kim bana iki dudak arasından, yani dil konusunda söz verirse ve iki bacak arasında şehveti hakkında bana söz verirse ben de ona cenneti söz veririm, cenneti garanti ederim buyuruyor. Demek ki ne yapacağız? Biz dilimizi koruma konusunda, muhafaza etme konusunda gayret edeceğiz. İffetimizi koruma konusunda gayret edeceğiz. Başarılı olduğumuz zaman da Rabbimizin lütfudur. Tesbiha, zikre, kulluğa, ibadete devam etmiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kibretmekten, gururlanmaktan, kendini beğenmişlikten korusun, muhafaza eylesin.
Şimdi gelelim bir diğer hadis-i şerifimize. Bu okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ukbe İbni Amir radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Böyle kendisinin yaşamış olduğu bir hadise var. Bir hatırayı anlatıyor bize. Efendimiz'e sormuş olduğu bir soru var ve almış olduğu bir cevap var. İyi ki sormuşlar değil mi? Ne güzel, elhamdülillah. İyi ki sormuşlar. Sordular ki biz de bu soruların cevaplarını öğrenmiş oluyoruz. Çünkü hepimizin arzu ettiği şeyler bunlar. Şimdi göreceksiniz soruya. Hepimiz bunları arzu ediyoruz. Bunların cevapları nelerdir diye merak ediyoruz. Sahabe de insandır. Onlar da merak etti. Onlar da cenneti de, kurtuluşu da, Rabbimizin rızasını da, emirlerini yerine getirmeyi de, ahirette cehennemden kurtulmayı da onlar da arzu ettiğinden dolayı soruları da hep ahiret eksenli oluyor. Ukbe İbni Amir radıyallahu anh diyor ki, Gultu ya Resulallah. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki ey Allah'ın Resulü, men necatü, kurtuluş nedir? Efendimiz cevap verirken kurtuluşun sebeplerinden bahsediyor. Bak şunu şunu yaparsan işte bu kurtuluştur. O kurtuluşu sordu. Zaten kurtuluş cennet ehli olmak değil mi? Kurtuluş Rabbimizin rızasını ermek. Kurtuluş cehennemden azad olunmak, ondan uzak kalmak. Dolayısıyla cehennemden uzak kıldıracak ameller işte şunlardır. Cennetli kılacak ameller şunlardır. Rabbimizin rızasını nail kılacak ameller şunlardır demek anlamında. Ne buyurdu Efendimiz? Üç tane hususu beyan etti. Emsik aleyke lisaneke. Senin aleyhine olacak hususlarda dilini koru, muhafaza eyle. Yani dilini koru, muhafaza eyle. Birincisi bu. Daha vel yesake beytüke. Evinde otur. Yani fitne, fesat, kargaşa, huzursuzluk, günahların böyle aleni olarak işlenmeye başladığı, haklı, haksızın, efendim günahın, sevabın böyle birbirine karıştığı bir ortamda sen ne yap? Ailenin yanında otur, evde otur. Ya o günahlardan, haramlardan uzak kalmak için. İkincisi de bu. Üçüncüsü de vebki ma etike. Hatalarına, günahlarına ağla. Yani günahlarını düşün, onlara tevbe et, pişman ol, gözyaşı dök. Neymiş bu üçü? Cennete ulaştıran, yani kurtuluşa erdiren sebeplerdir. Kurtuluşa erdiren hususlardır. Dilimizi koruyacağız, dilimizi aleyhimizde olacak işlerden muhafaza edeceğiz ve evimizde bulunmak suretiyle, ailemizde bulunmak suretiyle günahlardan, haramlardan, fitneden, fesattan korunma stratejisi geliştirmiş olacağız. Daha vebki ala etike, bir de günahlarımızı düşüneceğiz, kusurlarımızı düşüneceğiz, kusur aramayacağız. Yani bu çok kolay, çok basit değil mi? Kusur aramak, kusur bulmak çok kolay. Ama Efendimiz kendi kusurlarını düşün diyor. Kendi kusurlarını düşün, hatalarını düşün ve onlara için pişman ol ve onlar için gözyaşı dök diyor efendim. Bu da neymiş?
Cennete ulaştıran yolmuş. Rabbimizin rızasına ulaştıran yolmuş. Cehennemden efendim kişiyi kurtaran bir yolmuş. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem dilimizi muhafaza edenlerden, hem evimizde, yuvamızda, ailemizle birlikte günahlardan, haramlardan korunan, hem de günahlarına, hatalarına ağlayan, tevbe eden kullarından eylesin. Şimdi bunları biraz açalım. Ukbe İbni Amir radıyallahu anh Efendimiz'e sordu. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, kurtuluş nedir? Efendimiz üç şey söyledi. Dilimi muhafaza etmek, efendim kendimizi, ailemizi fitne fesattan korumak, bir de günahlarımızı düşünüp onlara tövbe etmek, pişman olmak, ağlamak. Şimdi emsik aleyke lisaneke. Lisanını yani dilini aleyhinde olacak işlerden koru dedi Efendimiz. Demek ki dilin öyle bir özelliği var ki yani dil böyle birçok haramın aktığı yer. Günah buradan, iftira buradan çıkıyor değil mi? Yalan buradan çıkıyor, gıybet buradan çıkıyor, dedikodu buradan çıkıyor. Bazen böyle efendim böyle dudak bükerek insanlarla alay edebiliyor insan değil mi? Küçük görüyor böyle dudağını bükerek falan. Hep buradan çıkıyor. Dolayısıyla Rabbimizin haram kıldığı şeyler, çirkin sözler, küfürler, sövmeler, aşağılamalar hepsi yine bu dilden çıkıyor. Dolayısıyla Efendimiz kurtuluşu soran sahabeye dilini koru buyurdu. Demek ki dili korumaktan, dili muhafaza etmekten, dili terbiye etmekten cennete bir yol var elhamdülillah. Peki dilimizi nasıl terbiye edeceğiz? Dilimizi KUR'AN okuyarak terbiye edeceğiz. Dilimizi zikrederek terbiye edeceğiz. Dilimizi tesbih ederek terbiye edeceğiz. Dilimizi Rabbimizin razı olduğu sevaplı sözleri söylemek suretiyle terbiye edeceğiz. Dilimizi efendim güzel şeyler okuyarak, dilimizi güzel şeyler dinleyerek, dilimizi hadis-i şerifler okuyarak terbiye edeceğiz. Çünkü okuduğumuz, gördüğümüz, dinlediğimiz gözden ne olur? Efendim kulaklardan o gider kalbimize gelir. Sonra dışarı çıkacak ya bu. <laughs> Nereden çıkar? Dilden çıkar. Dolayısıyla dilden iyi şeyler çıkması için kalbimize iyi şeylerin gelmesi lazım. Hafızamıza iyi şeylerin gelmesi lazım. İyi şeyleri seyretmemiz lazım. Haram şeyleri, günah şeyleri, filmleri, dizileri, reklamları, efendim şunları, bunları, YouTuber'ları, fenomenleri vesaire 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 izlememek lazım. İzlediğimiz her şey öyle ya da böyle bizim beynimizde, efendim kalbimizde iz bırakıyor. Sonra o izler birikiyor, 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 birikiyor ve biz konuşacağımız zaman onlar oradan çıkıyor. O konuşmamıza tesir ediyor. Hani dervişin fikri ne ise zikri de o olur diye güzel bir söz var ya. Dolayısıyla ne düşünürsek, neyle meşgul olursak, neyle iştigal edersek, ne seyredersek, ne dinlersek, ne okursak dilimizden de o çıkar. Dolayısıyla Allah'ın kelamıyla meşgul olalım, güzel sözler çıksın ağzımızdan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek hadisleriyle, sünnetiyle meşgul olalım, ahlakıyla meşgul olalım, ağzımızdan da güzel sözler çıksın. Rabbimizi tesbih edelim, tefekkür edelim, sahabenin hayatını okuyalım, Allah dostlarının hayatını okuyalım, onları dinleyelim. Konuşmamız, muhabbetimiz bu olursa ne olur Allah'ın izniyle dilimizden de güzel sözler çıkar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kurtuluşa götüren dili muhafaza konusunda cümlemizi gayret eden ve bunda da başarılı olan, ahirette de bunun sevabını, mükafatını alan kullarından eylesin. Demek ki kurtuluşa götüren üç tane sebep Efendimiz bir yolu söyledi. Emsik aleyke lisaneke, dilini koru dedi. Aleyhine olan hususlarda sakın dilini muhafaza et. Daha vel yesake beytük, evinde otur. Şimdi bu evinde otur meselesi çok önemli. Şimdi ne demek bu? Bir fitne fesat var, dışarıda kargaşa var. Yani öyle bir şey ki her taraf, her şey toz duman olmuş. Yani ne günah ne sevap, kim haklı kim haksız böyle belli olmadığı bir ortamda evimizde durduğumuz zaman ne olur? Bir koruma altında olmuş oluruz değil mi? Ailemizi, çocuklarımızı, kendimizi koruruz. Yoksa maddi ve manevi zarar görmüş oluruz. Şimdi günümüzde bunu nasıl böyle izah edebiliriz? Bakın şimdi evimize geldik, evimizdeyiz. İşte günahlardan, haramlardan uzak kalalım diye. Ama öyle oluyor ki evimizde de günahlarla, haramlarla iç içe olabiliyoruz. Böyle bir imkan var. Nedir? Televizyon izliyoruz değil mi? Orada bir sürü haram günah işler var. Dinden, imandan soğutucu işler var. Efendim bilgisayarımız var, laptopumuz var, tabletimiz var, cep telefonumuz var. Artık hepimiz var. Yaşlılar bile artık bunu çok rahat kullanmasını biliyorlar. Şimdi ne oldu? En basitten cep telefonumuzda bile internet var değil mi? Yani YouTube'a da gidiyoruz, videoda izliyoruz. WhatsApp'tan millet her şeyi paylaşıyor. Onları da izliyoruz, dinliyoruz, yazılar okuyor. Aman ha bunu oku diyorlar, bunu seyret diyorlar. Bu önemli. Hangi birine bakacağımızı şaşırıyoruz. Çok fazla böyle gruplar vesaire falan var. Şimdi orada cep telefonundan bütün bu videolarda, konuşmalarda efendim bu şimdi isimlerini zikretmeyeceğim. Öyle bir sosyal medyaları var ki lağım çukuru. Lağım çukuru. Ama bizim kızlarımız orada. Bizim gelinlerimiz orada, damatlarımız orada, çocuklarımız orada. Bazen yaşlarımız da orada, yetişkinler de orada. Lağım çukuru. Böyle kişiyi dinden, imandan, ahlaktan, edepten, terbiyeden çıkartacak, baktığı zaman utandıracak böyle işlerin yoğunlaştığı böyle sosyal medya ağları var. Hani Efendimiz ne buyurdu? Vel yesake beytük, evinde otur dedi. Kurtuluşun şeyi bu. Şimdi evinde otur, cep telefonunda o videoya bak, bu videoya bak, onu paylaş, bunu paylaş. Tüm ahlaksızlar ne oldu bu sefer? Evinde kalmanın da bir anlamı kalmadı. Her türlü pisliği görebiliyor, her türlü efendim pisliği paylaşabiliyor, haramı görebiliyor, haramı paylaşabiliyor. Efendim burada dinden, imandan çıkarıcı işlere de girebilir. Allah korusun.
Dolayısıyla burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde otur ifadesinden kendini koru. Kendini korumak için ev bir nedir? Güzel, emin, güvenilir bir sığınaktır. Dolayısıyla orada ne yapacağız? Evimizde televizyonun bizi bozmasına fırsat vermeyeceğiz. İnternetin, efendim cep telefonunun, bilgisayardaki o sayfaların, efendim fenomenlerin, YouTuber'ların videolarından, efendim dizilerden, filmlerden, şunlardan, bunlardan onların bizi bozmasına fırsat vermeyeceğiz. Ahlaksızlığa bizleri düşürmesine fırsat vermeyeceğiz. Evlatlarımızdan haya duygularını almalarına fırsat vermeyeceğiz. Evlatlarımızın saygısız, laubali, böyle nasıl konuştuğu belli olmayan cins bir konuşmalara itmelerine fırsat vermeyeceğiz. Niye? Çünkü biz bu dünyaya niçin geldik? İmtihan için geldik. Bugün varız, yarın yokuz ama öldükten sonra bütün bu yaptıklarımızın hesabı sorulacak. Dolayısıyla ev güvenli bir kaledir ama o kale içerisinde televizyondan kalemizi işgal etmesinler, internetten kalemizi işgal etmesinler, o sosyal medya ağlarından, efendim o videolardan, YouTuber'ların, fenomenlerin o videolarından vesaire falan kalemizi işgal etmesinler, kalplerimizi işgal etmesinler, yavrularımızı, gençlerimizi işgal etmesinler ve gönlümüzü, kalbimizi, dünyaya bakışımızı, dinlememizi, düşünce dünyamızı işgal etmesinler. İşte Efendimiz buna vurgu yapıyor. İşte kurtuluşun yolu budur. Kendimizi muhafaza edeceğiz. Ailemizi muhafaza edeceğiz. Cep telefonunun da şerrinden korunmak için, internetin de şerrinden korunmak için, televizyonun da şerrinden korunmak için ne yapacağız? Hayırlı, iyi yönlerde kullanmaya çalışacağız. İyi yönlerde kullanırsak o güzel olur. Ama olumsuz yönde kullanırsak Allah göstermesin, o da bizim felaketimiz olur. Yani şimdi biz bu videoları çekiyoruz. Bunları sosyal medyada yayınlıyoruz. Niye? Herkes orada. Yani kızdı, çocuktu, gençti, ihtiyardı, yaşlıydı, okumuş, okumamış. Herkes orada. Şimdi orada çok fırıldaklar dönüyor. Hiç olmazsa bu KUR'AN sohbetleri, Resulullah'ın sözleri, itikadi konular, KUR'AN ayetleri, efendim sahabe hayatları, Allah'a ulaştıran o güzel salih amelleri insanlar duysun. Burada sizin duyduklarınızı onlar da duysun diye oralarda paylaşıyoruz. Şimdi baktığımız zaman oralarda ne büyük rezillikler var. KUR'AN inkarcıları var, din düşmanları var, İSLAM düşmanları var, sünnet düşmanları var, sünnet inkarcıları var, efendim tesettür düşmanları var, ahlak düşmanları var, vatan düşmanları var, yani TÜRKİYE düşmanları var, ümmet düşmanları var, Gazze'deki Filistinli mazlum Müslümanlara düşmanlık besleyenler var, zalim İsrail'in tarafını tutan insanlar var. Oralarda bunlar yayınlar yapıyorlar. Dolayısıyla bizim Müslüman zihinlerimiz, kalbimiz, gönlümüz oradaki o pisliklerden, çirkin fikirlerden, itikadi bozucu olan o lağım akıntısından kirlenmesin diye ne yapacağız? Kendimizi koruyacağız, ailemizi koruyacağız, gayret edeceğiz. Gelinlerimizi, kızlarımızı, çocuklarımızı elimizden geldiği kadar koruma gayretinde olacağız. İşte Efendimiz kendisine kurtuluş nedir diye soran sahabeye ne buyurdu?
Dilinin aleyhinde olanlar konusunda kendini koru. Dilinin aleyhinde olan seni sevk ettiği durumlardan koru ve evinde otur ve günahlarını ağla buyurdu. Dolayısıyla ne yapacağız? Kurtuluş için. Çünkü kurtuluş sadece bize ait değil. Ailemizin de kurtulmasını istiyoruz. Çocuklarımızın da kurtulmasını istiyoruz. Evlatlarımızın da kurtulmasını istiyoruz. Cennette beraber olmak, hepsiyle birlikte beraber olmak istiyoruz. Resulullah'a komşu olmak istiyoruz. Dolayısıyla ailemizden hiçbir ferdin orada cennette eksik olmasını kaldıramayız. Tahammül edemeyiz, değil mi? Yani çok sevdiğiniz babanız cennette sizinle birlikte olmazsa ne kadar acı olur, değil mi? Çok sevdiğimiz annemiz cennette bizimle beraber olmazsa ya da annenin çok sevdiği evladı cennette onunla birlikte olmazsa, efendim çok sevdiği gelini onunla birlikte cennette olmazsa ya da çok sevmiş olduğu kocası ya da eşi cennette onunla birlikte olmazsa ne kadar büyük acı olur, değil mi? Dolayısıyla ne yapacağız? Sevdiklerimizle birlikte cennette beraber olmak için ailece hep birlikte dini yaşamaya çalışacağız. Ve dilimizin aleyhimize olan o yollarından korunmaya çalışacağız. Dilimizden kötülük, haram, günah, iftira, yalan, dedikodu, gıybet değil, dilimizden KUR'AN akması lazım, dilimizden sünnet akması lazım, dilimizden hadis akması lazım, dilimizden tesbih, zikir akması lazım, dilimizden Allah'ın memnun olduğu sevaplı sözler, cümleler, hatıralar ve sahabe hayatları vesaire akması lazım. Dolayısıyla ne yapacağız? Dilimizi koruyacağız ve kendimiz de ailemizi de fitne ve fesadın, internetin, televizyonun, efendim bir sürü sosyal medyanın şerrinden korumaya çalışacağız ve başkalarının kusurlarına odaklanmayacağız. Kendi kusurlarımıza odaklanacağız. Kendi hatalarımıza bakacağız. Çünkü kendi hatamızla ahirette hesaba çekileceğiz. Yoksa falancanın hatasını niye bulamadın diye hesaba çekilmeyeceğiz. Yahu sen camiye gidiyordun, camide falancanın hatasını niye bulmadın diye hesabı sorulmayacak. Ne sorulacak? Sen bu hatanı niye düzeltmedin? Bu günahını niye işledin? Niye tövbe etmedin diye bizzat herkese bizzat sorulacak. Ve herkes de bizzat kendisi ahirette hesaba çekilecek. Toplu halde değil, tek tek çekileceğiz. Dolayısıyla madem ki hesabımız tek olacak, madem ki bizim kusurlarımızdan, bizim günahlarımızdan sorulacak, o halde ne yapacağız? Odaklandığımız, odaklanacağımız nokta başkalarının günahları, kusurları değil, kendi günahımız, kendi kusurumuz. Onları göreceğiz, görmeye çalışacağız, tevbe edeceğiz, pişman olacağız ve gerekiyorsa gözyaşı dökeceğiz ama bir daha işlememeye gayret edeceğiz, azim edeceğiz ve niyetimiz de sağlam olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi cennete ulaştıran ve Rabbimizin rızasına ulaştıran ve cehennemden kurtaran, o kurtuluşun yollarından olan dilimizin aleyhinde işlerden korunan ve ailemizde fitne fesatlardan evlatlarımızı da kendimizde koruyan ve günahına da ağlayıp tevbe eden kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, haya ehli, tevbe ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten depremzede şehitlerimizin, Gazze şehitlerimizin ve genel bütün şehitlerimizin ruhları için ve haseten depremzede yaralılarımızın, Gazze yaralılarımızın ve ümmeti Muhammed'in hastalarının şifayap olabilmesi için ve haseten Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve işgal altında bulunan bütün İslam coğrafyalarının özgürlüğe kavuşması, vatanımızın, milletimizin ve ümmeti Muhammed'in selameti için ve haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.